Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız ablacığım? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Biz de çok şükür iyiyiz. Mehmet'in bugün seanslarını bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Ee, nasıl annesi, Mehmet'i nasıl sorunlarınız vardı? Neler değişti?
Dikkatlerini toparlayamadı. Bizim dikkat sorunumuz vardı. Tavsiye üzerine geldik.
Hı hı.
Ee, Daha doğrusu ben kendi araştırarak geldim.
Hı hı.
Gayet de iyiyiz.
Evet.
Şimdilik e, dikkatinde eksiklik veya dağınıklık vardı.
Hı hı.
Onun için gelmiştik hocam.
Evet, evet. Nasıl memnun kaldınız mı? Neler neler değişti hayatınızda?
Çok hocam. Hayatımızda en azından e, oturuyor, dinliyor.
Evet, evet.
Oturuyor, dinliyor. Ee, Kendiniz de fark etmişsinizdir hocam.
Hı hı. Evet, biz evet çok fark ettik.
Dikkat, dikkatini mesela ilk geldiğimizde balıklar sekiz taneydi.
Hı hı.
Şimdi kırk üçe çıktı.
Evet, evet, evet.
Gayet de mutlu, memnunum. Oğlum adına da gayet güzel yol kat ettik.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Çok da memnunum.
Bu tarz sorular olan aileler oluyor annesi. Sizin de hani böyle bir sorunuz vardı.
Ben çok tavsiye ediyorum.
Evet, evet.
Çok gerçekten hani biz belki geç kaldık yaşımızdan dolayı dokuz on yaşında, geç dokuz yaşında ama sizler daha önce gel, gelmek isteyenler daha önce başvursa, sizlerle tanışsa gerçekten biz çok faydasını gördük hocam.
Evet. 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 Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Peki bu süre içerisinde annesi oğlunuzda bu programla birlikte bir yan etki, herhangi bir zararlı bir şey yok.
Yo, hiç, tam tersi çok iyi etkiler gördüm.
Evet.
Kendini toparlaması, güzel değişiklikler.
Güzel değişiklikler gördük. Peki etrafımızdan e, bir olumlu bir şey aldınız mı? Yani Mehmet'te böyle bir değişimi...
Tabii ablamla eniştem özellikle.
Evet. Ne?
Onlar çok diyor. Yani dikkatini topluyor. En azından e, önceden göz temasında zorlanıyordu.
Evet.
Şimdi göz temasını çok rahat kuruyor.
Evet, evet.
Gelenlerle diyalog kuruyor.
Evet.
İlk geldiğinde sizinle hiç diyalog kurmadı, farkındaysanız.
Çok güzel. Evet, hiç biz diyalog kuramamıştık, evet.
Şimdi çok güzel diyalog kuruyor.
Çok güzel.
Sorununu çok güzel hallediyor.
Çok güzel.
Biz siz konuş rahat.
Evet.
Önceden her şeyi benle yapmak istiyordu hocam. Ama şimdi her şeyi kendi başına yapabiliyor.
Hmm, evet. Çok güzel. Kendine güveni nasıl oldu annesi?
Çok güzel.
Güzel oldu değil mi? Çok güzel.
Hatta biraz fazla özgüveni patladı.
<laughs> Çok güzel.
O da belki iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Evet.
Fazla özgüveni var.
Evet, iyi bir şey. İnşallah, inşallah.
Hatta kızınca bile bize ben eve gid şey yani gerçekten hocam yani belki ben tam kelimeleri ifade edip anlatamıyorumdur ama çok güzel gelişimler katlettik.
Hmm. Evet.
Biz çok e, yaz kış demeden hiç ara vermeden geldik.
Evet, çok uzun sürdü. Evet, evet.
Çok da düzgün katlettik ama hani tabii başlayıp ara verip belki şey olurlarsa bilemiyorum ama biz hiç ara vermeden geldik hocam.
Çok güzel. Evet. Ne güzel, ne güzel.
Çok da faydasını da gördük.
Çok güzel. Biz size çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
İyi ki.
Aa, çok teşekkür ederim. Hocam biz sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Yine görüşürüz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Görüşürüz hocam. Çok sağ olun.